Seçimlerinde Türkiye'nin önüne 2023 vizyonunu koyduğumuzda bu 2023 vizyonunun en büyük bileşeni daha öncesinde 2009'da ortaya koyduğumuz Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi ile birlikte Türkiye'de siyasetin merkezinin güçlenmesi ve büyük bir birliğin oluşması hedefleniyordu. Dolayısıyla şimdi biz 2012 yılında AK Parti'nin kuruluşunun 10. yılında yeniden iktidara gelmiş, ilk defa iktidara gelmiş gibi yeniden başlıyoruz.
Bunun sebebi nedir Mahir Bey? Yani bunun sebebi 3 dönem yasağı mıdır? Çünkü 3. dönem aday olamayacak kişiler var. 73 kadar önemli bakanlar. Ya da çünkü 2023 vizyonuna, yani bu kadrolar Türkiye'yi bu noktaya getirdiğine göre ya da bu kadrolarda bir eksiklik mi var ki onu mu tamamlamak gerekiyor?
Hayır, hayır. Yani AK Parti'nin kadrolarında herhangi bir değişiklik söz konusu değil. AK Parti 10 yılda bir birikim, bir deneyim, bir tecrübe ve bu bilgi, birikim ve deneyimin yanı sıra şimdi hem her seçimde kadrolarını gençleştiren, Sayın Başbakan'ın ifadesiyle hücre yenilemesi yapan, Mevlana'nın ifadesiyle her dem yeniden doğan bir siyasi anlayış bu. Dolayısıyla biz 2002'de iktidara geldiğimizde Türkiye büyük bir sistem krizi, siyasi kriz, ekonomik kriz ve adeta denizin bittiği yerdi. AK Parti iktidara geldikten sonra 10 yıl içerisinde Türkiye'yi bir yerden bir yere taşıdı. Şimdi AK Parti bu defa artık devlet tecrübesi olan, devleti tanıyan, dünyayı tanıyan ve Türkiye'nin büyük sorunlarını çözmüş bir iktidar olarak yeniden başlıyor. Yeniden başlamak bir şeylerin terk edilmesi anlamına gelmiyor. Tam tersine yeni bir bakış açısı, yeni bir anlayış, eskinin terk edilmesi anlamına da gelmiyor. Bu adeta bugün iktidara gelmiş gibi yeni bir heyecanla, yeni bir vizyonla ve hepsinden önemlisi de iktidar yorgunluğu denildi yıllarca bizim için. İşte metal yorgunluğu ifadesi kullanıldı. Hayır. AK Parti hiçbir zaman yorgunluk göstermemiştir, yılgınlık göstermemiştir. Hiçbir zaman heyecanını kaybetmemiştir. Ve bugün yeniden iktidara gelmiş gibi Türkiye'nin meselelerini yeniden ele alarak 2023'e dönük 2011 seçimlerinde açıkladığımız projeleri de gerçekleştirmeye dönük bir yapılanmayla yoluna devam etmesi anlamına geliyor bu. Dolayısıyla AK Parti'yi partilerden bir parti olarak görmek, AK Parti siyasetini de bugüne kadar alışılageldik bir siyasi anlayışla, paradigmayla yorumlamak doğru değil. Bugün üçüncü dönemle birlikte bazı milletvekillerimizin görev süresinin sona ermesi AK Parti siyasetinden bu arkadaşlarımızın ayrılması anlamına gelmiyor. Tam tersine
Ama hala o isimlerin ne olacağı belli değil. Mesela bazı bakanların belediye başkanı adayı olabilecekleri söyleniyor ama Sayın Başbakan henüz hiçbir işaret vermiş değil.
ama şimdi
Mesela diyelim ki Ali Babacan Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olabilir mi? Ya da Binali Yıldırım İstanbul Büyükşehir veya İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı olabilir mi?
AK Parti siyaseti makam ya da mevki temelli bir siyaset değil, hizmet temelli bir siyaset. Dolayısıyla bugün bakan olarak hizmet eden bir AK Parti neferi yarın belediye başkanı olarak ya da başka bir gün başka bir yerde aynı amaca, aynı ülkeye, aynı ideale, aynı vizyona dönük hizmet edebilir. 10 yıl zaten bunu gösterdi. Yani 10 yıl içerisinde bizim birlikteliğimizin, beraberliğimizin işaret taşlarını ifade eden cümleleri vardır Sayın Başbakanımızın. Mesela bunlar nedir? Millete efendilik yoktur, hizmetkar olmak vardır. Bunlar nedir? Yaratılanı severiz, yaratandan ötürü. Yine aynı şekilde siyasetin tek limanı vardır, ahlaktır. Yani bu çerçeveye baktığınız zaman AK Parti siyasetinin temelinde bir şey olmak değil, bir şey yapmak, hizmet yapmak idealde bunu görürsünüz. Yani bugün bir AK Parti'nin başka bir görevde olması, yarın başka bir yerde aynı heyecanla hizmet edeceği anlamına geliyor.
Şimdi Süleyman Soylu ve Numan Kurtulmuş haricinde bir Fatih Erbakan ismi konuşuluyor Sayın Selvi.
Onu herhalde reddediyorlar.
Fatih Erbakan dün Meral Akşener'in oğlunun düğününde vardı. Bir de yani Sayın Başbakan'ın ben Sayın Meral Akşener'in MHP kontenjanından Meclis Başkanvekili Sayın Meral Akşener şu anda MHP milletvekili. Yani Meral Akşener'in oğlunun düğününe katılmasını aslında çok manidar buldum. Çünkü AK Parti kuruluş sürecinde Meral Hanım vardı. Sonra sanıyorum bir yol ayrımı oldu. Ama Sayın Başbakan'ın milliyetçi camiada Meral Akşener MHP Genel Başkanlığı içinde ismi geçen bir hanımefendinin nikahına katılması bilmiyorum Sayın Selvi bir anlam taşır mı?
Ama tabii Meral Hanım'ın bizim sağ siyasette ayrı bir yeri vardır. Biraz siyasetin ablası gibidir. O nedenle Meral Akşener'den kaynaklanan bir şeydir o.
Meral Akşener'in kişiliğinden, 28 Şubat'taki duruşundan ve tabii Meral Hanım her zaman siyasette duruşuyla, tavrıyla, tarzıyla, kullandığı söylemle, üslupla her zaman saygınlığını korumuştur. Sayın Başbakan'la da her zaman iyi bir hukuk olmuştur. Sayın Başbakan'ın da bu çerçevede Meral Akşener'in kızının düğününe katılması da son derece normal, doğaldır diye düşünüyorum. Evet. Yani orada öyle bir şey aramıyorum.
Öyle. Yok ben hani çünkü Sayın Başbakan'ın sözü var. Yani diyor ki bunlarla sınırlı olmayacak diyor. Yani Numan Kurtulmuş ve Süleyman Soylu'yla da sınırlı değil. Bizim bu arayışımız sizin tam işte o çizdiğiniz AK Parti'nin 2023 profili. Yani o yola giderken. Dolayısıyla hani ister istemez kimler geliyor akla? Hani milliyetçi camiadan olabilir. Ya da işte yine muhafazakar sağ camiadan ya da mesela sol camiadan da olabilir. Yani Ertuğrul Günay profilinde, Haluk Özdalga profilinde.
Şimdi burada aslında bütün bu yapının altında Recep Tayyip Erdoğan liderliğinin karakteristiğini görmek gerekir. Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliği kapsayıcı, kucaklayıcı ve Türkiye'yi kendi iç bütünlüğünü sağlamış ve kendi tarihi misyonunu gerçekleştirmeye dönük bir yerden bir yere taşıma çabasıdır Tayyip Erdoğan liderliğinin karakteristiği. Şimdi bu çerçevede de ben her zaman söylediğim bir şey var. Toplumlar kolay kolay lider çıkarmazlar. Dolayısıyla liderlerin sahip oldukları bu kapsayıcı, kuşatıcı enerji. Şimdi 2002'den bugüne kadar baktığınız zaman Tayyip Erdoğan'ın ve arkadaşlarının her seçimde oylarını artırarak yollarına devam etmeleri ve son seçimde de %50'lik bir toplumun %50'lik bir kesimini konsolide etmeleri ve bunun üzerinden de yeni bir birlik ve yeni bir hedef koymaları son derece doğal. Çünkü bunun altında yatan başka bir şey var sanıyorum. Birazdan oraya geliriz diye düşünüyorum. Çünkü bugün yaşadığımız ve kriz olarak görülen, tehdit olarak görülen birçok şey başka fırsatları da kendi içinde barındırıyor.
Neyi kastediyorsunuz?
Ve liderler bu fırsatları doğru gören, liderler kendi vizyonlarıyla, öngörüleriyle toplumu taşıyacakları hedefleri kendi zihin içeriklerinde muhafaza eden insanlardır. Ha, kastettiğim şey şu, hatırlarsanız 1990'ları hatırlayalım.
Çünkü bir kriz.
1990'ların başında dünya Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla birlikte iki kutuplu dünyadan tek kutuplu bir dünyaya geçtik. Ve Sovyetlerin dağılmasıyla birlikte Türkiye'nin önüne Orta Asya'da büyük bir fırsat coğrafyası ortaya çıktı. O dönemde Özal'ı hatırlayalım. 92 yılıydı sanıyorum. Özal'ın bir Orta Asya gezisi vardı. Orta Asya gezisinden döndüğünde Özal son derece heyecanlıydı. O fırsat coğrafyasını görmüş ve onunla ilgili de ortaya bir vizyon koymuştu. Ne oldu?
Ölümünden önce bir son Orta Asya gezisi daha var.
Evet.
93 Nisan.
93 Nisan, özür diliyorum, 92 93 Nisan. Şimdi yaklaşık ölümden 2 ay önceydi sanıyorum, yanlış hatırlamıyorum.
Hemen hemen yani yok bir hafta önce döndü zaten 3 gün sonra 2 gün sonra vefat etti.
Evet.
Yani evet.
Şimdi bugün o Kırılma önemli bir kırılmaydı. Türkiye'nin önüne büyük bir fırsat coğrafyası koyan bir kırılmaydı. Şimdi bugün Türkiye'nin önünde yeni ve büyük bir fırsat coğrafyası var. Arap Baharı'yla birlikte başlayan bir fırsat coğrafyası var.
Siz çok ilginç bir şey söylüyorsunuz.
Ve bunun kendi içinde de büyük tehditleri var.
Yani Mahir Bey, çok enteresan bir şey söylüyorsunuz. Şu anda Türkiye'de çok karamsar bir hava var. Yani hatta şöyle eleştiriler de yapılıyor. İşte sıfır sorun denildi. Tam tersine büyük problemler çıktı. Şu anda problemli olmadığımız komşumuz yok deniyor ama siz tam tersine bunun bir fırsatlar şeyi. Çünkü Suriye, Irak, İran, İsrail.
Ama bu yani senin söylediğin bir tespit, Mahir Bey'in söylediği bir analiz. Yani bir
Şimdi onu ben de merak ediyorum. Tam tersine siz bunun önemli bir... Evet.
Şimdi bunu biraz açalım isterseniz.
Olur, evet.
Şimdi 1990'larda Türkiye'nin önünde ortaya çıkan bu fırsat coğrafyasının sonucunda ne oldu? Türkiye kendi içine kırıldı. Türkiye'nin kendi içine kırılmasının temel sebebi olarak ben şunu görüyorum. Türkiye eğer bu fırsat coğrafyasının düzenlenmesi sürecinde masada olsaydı bu Türkiye için çok kıymetli ve değerli bir şeydi. Ama Özal'ın ölümüyle başlayan süreçte Türkiye'nin kendi içine döndüğünü, Türkiye'nin kendi içindeki sorunlarla boğuştuğunu ve Türkiye'nin bir kayıp 10 yılıdır. 2002'de biz iktidara geldiğimizde artık bölgede düzen kurulmuş ve Türkiye masanın dışında kalmıştı. Şimdi Arap Baharı'yla birlikte Tunus, Mısır, Libya ve en son olarak Suriye, burada ortaya çıkan kırılma Türkiye'ye büyük bir fırsat coğrafyasını açtı. Bunun için söylüyorum.
Bunu biraz daha açabilir miyiz? Şöyle, çünkü siz bir fırsat coğrafyası olarak değerlendiriyorsunuz. Onun üzerine bir analiziniz olacak mutlaka ama sokaktaki vatandaş da diyor ki Türkiye'yi götürdüler, Orta Doğu ateşinin ortasına attılar ve özellikle Suriye'den dolayı Türkiye bir bölünme tehlikesiyle karşı karşıya. Bu bir fırsat değil, bir felaket diyenler de var.
Hı hı.
Buna ne diyeceksiniz?
Şimdi her fırsat kendi içinde bir tehdidi barındırır. Her tehdit de kendi içinde büyük fırsatları barındırır. Şimdi fırsat ifadesini fırsatçılık olarak değil,